Gelmiş yayın galiba. Değil mi? Var mı sesli sıkıntı? Hızlı gelmiş. Gelmiş. Yok. Burada sıkıntı yok gibi. Reklamsız gelmiş. Evet. Güzel. Bir sıkıntı yok gibi. Evet. Gökçen, Onur, Eyüp, Ömer, selam hocam. Merhabalar. Kapatalım. Şimdi ee, şurayı açmam lazım. Tamam, bir sıkıntı yok ki bu tarafta. Evet, şimdi şurada evet burayı değerlendiriyor olacağız bugün. Evet, iyi akşamlar değerli dostlar. Bugün de biliyorsunuz sert hareketlere maruz kaldı endeks. Ee, özellikle şöyle gelelim bir görelim. Ee, bugün yedi bin altı yüze doğru gittik. Yanlış söylemedim değil mi? Evet. yedi bin altı yüze doğru gittik. Aa, endeks kalkıyor mu falan derken birden yedi bin üç yüz gördük. Onun altına indik üç puan. Ee, üç yüz puanlık bir hareket oldu. Ama gün sonuna baktığımızda on beş puanla kapattık. on beş puan bile olmadı, bakın on dört kırk yedi. Ama gün içerisinde ne oldu? Ee, tam üç yüz puanlık bir hareket marjı yakalandı. Bunun iki yüzü yukarı, iki yüz aşağısı, şey yüzü yukarı, iki yüz aşağısı. Ee, toplamda üç yüz puanlık bir marj oldu. Ee, bakın size şöyle göstereceğim. Bu on beş dakikalık e, diğer hisselerle birlikte endeks, Aselsan, Tüpraş. Tüpraş'ı zaten çok e, sert hareketlerini, V tipi hareketlerini görüyorsunuz. E, Ereğli burası. Türk Hava Yolları'nı görüyorsunuz. Ki Türk Hava Yolları da bakın e, bugün Nerede açıldı şunun açılışı? Heh. Bugün açıldıktan sonra aşağı doğru geliş, ondan sonra tekrardan yukarı doğru bir toparlanış gördük. iki yüz on lirayı görüp oradan tekrardan iki yüz on dokuz liraya gitti. Aynı şekilde şişe tarafı da, değil mi? Bugün e, açıldıktan sonra arkadaşlar e, kırk sekiz liralardan kırk altı liralara doğru gelip kırk altı buçuğa, oradan tekrar kırk sekiz liralara doğru geri geldi. E, endekste de yine aynı şekilde böyle sert hareketleri gördük. E, öncelikle açılış olarak hemen bir dakika, ha, şurası evet. Açılışta hemen yedi bin altı yüze doğru şurada gidişimiz şu tarafta ve ondan sonra tekrardan yedi bin beş yüze gelip hatta yedi bin dört yüz ellinin kırılımıyla birlikte hızlı bir yedi bin üç yüz e, hareketi ve aşağı iner inmez yedi bin üç yüz doksandı galiba, şey yedi bin iki yüz doksan yedi. Dönür, hemen buradan bir dönüş ve hızlı bir şekilde yedi bin beş yüz üzerine atış. Ee, sadece şurada bir saatte, bir saatte iki yüz puanlık bir kalkış hareketi oldu. Ee, bu aslında biraz da umut verici. Onu söyleyeyim. Ee, bakalım onu yarın göreceğiz. Ama şöyle bakın, baktığımızda net olarak mihenk taşımızın olduğu yerde, aynı zamanda e, bizim alt bandımızda, değil mi? Bandın altında e, çizgi aynı şekilde tutuyor. E, burada şu anda tutunuyoruz. yedi bin beş yüzde tutunmaya hala devam ediyoruz. E, bayağıdır orada e, bir cebelleşme durumumuz var ama e, her zaman söylediğimiz gibi, zaten daha önce söyledim. Düşersek yedi bin üç yüze gideriz. Yani yedi bin dört yüz falan tutamaz. Gittik. Geri gelirsek yedi bin üç yüzde bu sefer duramayız. yedi bine düşeriz. Çok bariz. Ama buradan hareket edersek yedi bin yedi yüzün kırılımı yedi bin sekiz yüz elli ve sekiz bin. Şu anda sekiz bin elli yedi gösteriyor şey ama bizim mihenk taşımız biliyorsunuz sekiz bin otuz beşte. Kırıldıktan sonra tekrardan trende döneriz diye düşünüyorum. Şu an o güç yok. Onu söyleyeyim. O güç yok. Ama inşallah olur. Onu da söyleyelim tekrardan. Akşam seansı fena değildi diye hatırlıyorum en son. Çünkü eğitimden çıkıp geldim, hatırlamıyorum. Evet, akşam seansı şurada başladı. Aynen şurada başladı. Evet, başlar başlamaz biraz salmış ama sonrasında toparlamış. Güzel. Yani yarın en azından güzel bir açılış olacağı benziyor. Evet, sekiz bin üç yüz kırılımı e, Viop tarafında. Onu tekrardan sekiz bin dört yüze doğru götürebilir. O da bizi tekrardan işte yine yedi bin altı yüzü tekrar denemeye götürebilir. E, artık burada e, şunu görebiliyoruz net olarak.
yedi bin yedi yüz elli, sekiz bin elli yedi, sekiz bin üç yüz otuz yedi. Bakın burası geçilmeden sekiz bin üç yüz otuz yedi civarı hiçbir şekilde yukarı yönlü tam bir trend oluşmuş olmayacak. Yükseliş olabilir ama tam trend asla olmaz arkadaşlar. Onun için ilk etapta şu anda hala düşüş trendindeyiz. Ama güzel bir tepki hareketi verdik. Onu kabul etmek lazım. yedi bin yedi yüzün geçilimi, yedi bin sekiz yüz ellinin geçilimi çok önemli. sekiz binin üzerinde durmak çok kritik şu anda. Umarım durabiliriz. Bilançolar da gelmeye devam ediyor. Özellikle Türk Hava Yolları'nın bilançosu çok dehşet geldi. Belki görmüşsünüzdür. Ee, bu bilançolar devam ederse, ki devam edecek gibi gözüküyor, Ee, endeks için yani umudumuzu koruyabiliriz. Yoksa buradan yedi bine gitmek içten bile değil. Onu söyleyeyim. Tabii yedi bine gidersek o zaman bir sürü kağıdın da, değil mi, daha da ucuzlayacağı, daha diplere doğru gideceği bir durum ortaya çıkacak. Ee, benim gördüğüm sanayi, belki ulaştırma tamam olabilir, ee, ama sanayi tarafından da etkisiyle birlikte e, ilk tepkiyi verecek yer bankacılık gözüküyor. Ee, bakalım onu göreceğiz arkadaşlar. Onu görüyor olacağız. Bakalım nasıl hareket edecek. Yani seviyelerde bir değişiklik yok. Aynı seviyeleri hala konuşuyoruz. Aselsan kırk birin üzerinde kalmaya devam etti. Bugün kırka doğru geldi ama kırk birin üzerinde kapatmayı başardı. Güzel. Hala güçlü. Aselsan güçlü duruyor, onu söyleyeyim. Ee, daha önce dediğimiz gibi yüz kırk ikinin üzerinde tekrar attı. Güzel. Yani Tüpraş tarafı gayet güzel bir hareket e, yaptı. E, Tüpraş burada bir e, şey yapacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir hareket daha yapacak gibi gözüküyor. Onun için Tüpraş'ın yüz kırk dokuz kırılımına dikkat edin. Eğer orayı kırarsa tekrar bir hareket daha yapacak gibi. E, evet. E, şişe evet kırk sekizin kırılımını konuşmuştuk. kırk sekiz altında zaten olumsuz bir seyir devam ediyor. Bugün kırk altı buçuktan döndü. ellinin üstüne atarsa rahatlar. Ama buralar eğer zayıflamaya devam ederse ilk etapta kırk altılar gözüküyor. Onu söyleyelim. T H bugün iki yüz ona doğru geldi söylemiştik ama şu anda durabiliyor buralarda. Onu söyleyelim. Ama iki yüz otuz geçilmeden hiçbir yere gitmeyecek. Eğer ki bugün geldi bu iki yüz on kırılırsa bu sefer buradaki yapı alır. Onu da söyleyelim. Ama müthiş bir şey geldi. Bilanço geldi. O bilançoyu yarın eğer fiyatlarsa yarın endeksi de kaldırabilecek bir T H'den bahsedebiliriz. Bakalım göreceğiz. Evet, Ereğli otuz sekizin üzerine atamadı. otuz altının altına inmiyor. Bu arada takılıyor şu anda. Nereye kırarsa oraya doğru gidecek belli. Bugün de otuz altıya doğru geldi. Oradan tepkisini aldı.
Buradan bir tepki verecek gibi gözüküyor yukarı yönlü. Bakın kırkın üzerinde tekrar olumluya dönecektir. E, görüyor olacağız arkadaşlar. Takip ediyoruz şu anda. Eyvallah Onur Hocam, Eyüp, Ömer, Levent, Ufuk, Yusuf, Sibel Hanım. Selamlar hepinize. İsmen mi? İsmen'le başlayalım hadi. Hep İsmen taban oldu bugün. Yani güzel bir bilanço bu arada İsmen'den. Buna rağmen taban oldu. Bazen işte hani hiçbir başarı cezasız kalmaz dediğimiz olaylardan bu. Yani fark etmiyor. Kağıt güçlü, kağıt iyi. Taban olsa da kağıt iyi. Yapacak bir şey yok yani, kağıt iyi. Ve kağıt buralarda e, durabiliyor şu anda bence gayet iyi noktalarda. E, otuzun otuza doğru ve otuz altına inerse o zaman derim ki ben burada bir bozulma var. Şu an herhangi bir bozulma hiçbir şekilde görmüyorum. otuz yedi tarafı kağıdı tutuyor zaten. Daha önce otuz beş tarafı da tuttu. otuz beşin altı şu an gözükmüyor. Ola ki bunun altına indi. otuz beşin altına. Buralar kesinlikle bir alım fırsatıdır. Net olarak bunu söyleyebilirim. Ama kağıt şu bölgeden hiçbir şekilde çıkmıyor arkadaşlar. Ee, aşağıya inmesi buralar kesinlikle uzun vade için alım fırsatı. Burayı zaten bir daha dener kırarsa kağıt elli lira olur. Onu net bir şekilde söyleyelim. Edata. Güzel. Edata bakın güzel. Hareketi de güzel. Ee, artık on yedi kırılmamalı. Bak on yedi sıfır birde kapatmış. Güzel. Ee, henüz bakın şurası on yedi seksen yedi dediği yer Efe Trend'in. Oradan da on dokuz buçuk. Hedefler şu anda buralar ama, ama eğer ki on yedi kırılırsa on altı buçuğa tekrar gider. Hoş olmaz. Artık hoş olmamalı. Ee, zaten şu aşağıdaki şu çizgi burası on beş kırk. Burası asla kırılmamalı. Asla. Ama şu an öyle bir risk yok. Oralardan uzak. Şu arada gidip geliyor. Bakın şu iki çizgi arasında Efe Trend'in iki çizgisi arasında gidip geliyor. Burayı kırarsa alımlar güçlenir. Burada duramaz. Buraya gelirse, burayı kırarsa çok sıkıntı olur. Burayı kırmaması lazım. Burayı kırarsa aşağı yönlü tam trend oluşur. Allah muhafaza böyle gelir. on ikiye doğru gelir. O, onu hiç beklemiyoruz. Onu hiç konuşmayalım. Evet. Haftalıkta da düzeltmesini falan yapmış. Aslında buradan bir hareket daha yapsa yirmiye doğru güzel olur. Bir engeli yok yani yapmaya. İnşallah yapar. Evet.
Evet. Şey yaptınız mı? Ne oldu ya? Sinan'ın şeyine gittik. T T Rak'la Mob T L bakalım. Hadi bakalım. T T Rak T L bakalım. Twitter'dan başka da yazan olmamış zaten. Bugün de azız. Ben de eğitimden çıktım geldim arkadaşlar. Yorgunum. Bak iki buçuk saat eğitim yaptık. Sürekli eğitim grubuyla. Onun için yorgunuz. Bugün biraz kısa tutalım. T T Rak'ın bakın şurası kırılması biraz sıkıntı oldu. Yani yedi yüz elli burası. Dolayısıyla buraya doğru geldi. Burası da kırılırsa yedi yüz otuz, yedi yüz liraya gelir. yedi yüzün altı artık daha sıkıntılı hal alır. Çünkü bakın burası tepki bölgesi. Gerçekten burada eğer ki kırılırsa yedi yüz tarafı şuradaki bu altı yüz altmış sekiz gap'i kapanır. Onu söyleyeyim. İyi bir şirket, bir sıkıntısı yok ama bayağı bir düzeltme yaptı. İşte uzun vadecilerin değil mi? Toplamak için can attığı yerler buralar. Çünkü buradan kağıt tekrar bin lira olsa şu an burada yüzde elli kar var arkadaşlar. Onun için takip edin onları. Mob T L'ye bakmamışız. Ee, Mob T L tarafı evet bakın dört yirmi dokuzu geçemiyor. Geçerse dört altmışa gidecek. Ama burada aşağıda dört kırılırsa durmayın. Çünkü nereden döneceğini bilemeyiz. üç doksan beş sonrası çünkü üç seksen yediye kadar inebilir. Çünkü aşağı yönlü tam trend oluşur. Ee, Alarko yüz liraya geldi. Buralar bence alım fırsatı. Kırılırsa dediğim gibi artık bu doksan üç doksan dört bölgesine doğru geri gelir. Ee, buradan tepki vermesi gerekiyor bana kalırsa. yüz onun üstüne atarsa toparlar tekrardan. Onu da söyleyeyim. Gesan tarafı, evet Gesan tarafı bakın şu çizgi çok kritik, çok bariz, çok belli. Ee, seksen dört buçuk çizgisi. Burası kırılmamalı. Burası kırılırsa buraya gelir. yetmiş yedi yetmiş sekiz seviyesine gelir. Ee, şu seviyenin üzerine çıkabilirse, burası seksen dokuz seviyesi, yani doksan buçukta zaten net bir şekilde alt e, sinyali yakacak Efe Trend. Ondan sonra önü açık olur. E, doksan altıya doğru gider. Evet, ama Gesan'ı söylemiştik değil mi? yüz liranın altına inmemeli diye. İşte inince böyle oluyor arkadaşlar.
S O T S N evet tavan tavan gitti. Şu an düzeltme yapıyor. Düzeltme tabii ki sert olacak. Normal. Ee, yani bence yüzün altında düşmediği sürece sıkıntı yok. Ama yüzün altına inerse de e, o zaman doksanlara kadar tekrar sarkabilir. E, ona dikkat etmek lazım. Doğuş Oto, evet Doğuş Oto tarafı da e, şu anda bakın güzel alım veren hisselerden birisi. Bu iki yüz kırk beşe iki kere geldi. Bunu konuşmuştuk ta buralardayken. Bakın iki yüz kırk beşe geldi. Ee, artık burada iki yüz elli veya iki yüz kırk beşi kırmamalı. İki kere denedi. Bir daha denerse, kırılırsa o zaman ne olur? iki yüz otuz sekizden doğru doğru iki yüz yirmi beşe doğru iner. Sıkıntı olur. Ee, ama uzun vadeciler için de bulunmaz e, bir Hint kumaşı olur. Orada toplarlar. Bakın iki yüz otuz sekiz dediğimizde bakın net bir şekilde haftalıkta da Efe Trend bunu gösteriyor. Evet, Vestel tarafı tekrar altmış liraya geldi. Evet, gidemedi. Gitti geldi, bir şeyler yaptı. Olmadı. altmış beşi geçemiyor bir türlü. altmış beşi geçerse buradan yetmiş ve yetmiş beşe gidilecek. O belli. E, ama şu anda zayıf. E, yine tepki noktası altmış lira. E, burası kırılmamalı. Kırılırsa çünkü ilk etapta elli altı duramazsa da arkadaşlar elli dört liraya doğru geri gelecek tekrardan. E, bakalım çok bekledi burada. E, umarım beklediğini değer ve buradan tekrar o sert hareketlerini görürüz Vestel'in. Evet. Kaleser mi hocam? Kaleser, H K T M, T A V. Hepsine bakalım hadi. Bak takip ediyorsunuz mu, beğeniyorsunuz mu diye hiç şey yapmıyorum farkındaysanız. Şey daha var, ne var? Kaleser. T A V. T A V varmış. Evet, H K T M tarafı evet bayağı bir düşmüş. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, bu kağıt evet sert hareketler yapıyor. Ee, burada artık eğer ki duramazsa elli beş liraya gelir. Onu söyleyeyim. Buradan tepki vermesi lazım. elli beşteki şu gap'i alır. Ee, oradan bir tepki vermeye çalışır. Ee, eğer ki tekrardan altmışın üzerine atarsa toparlayıp yetmiş ikiye doğru gitmeye çalışacak. Bakalım göreceğiz. K L S E R evet yeni halka arzlardan e, bakın yetmiş liranın altı sıkıntılı. yetmiş liranın altında altmış liraya kadar inebilir. E, ama buralarda durabilirse e, özellikle özellikle yetmiş yedi bakın geçilirse seksen üçe doğru bir hareket görebiliriz şuraya doğru. Zaten doksan sonrası tekrardan trende girer. Bakalım göreceğiz oralara gidebilecek mi? T A V havalimanları evet yüksek yüksek aracı kurumlar hedefler verdiler bunun için. Ama kağıtta yüz on liraya geldi. Devam ederse yüz yedi liraya kadar inecek. Ee, kağıdın hareket etmesi için yüz yirminin geçilmesi lazım. yüz yirmi yediden sonra bakın yüz otuz üç buralar ve buralara doğru hareket gelir. Ee, ama burada yüz on kırılmamalı çünkü yüz on kırılırsa yüz yedi, orada duramazsa artık yüz liraları göreceğiz gibi gözüküyor. Bakalım nasıl hareket edecek göreceğiz arkadaşlar. Bakalım. Evet, Samat tarafı bir tepki vermiş bugün. Ee, ama on sekizi geçmeden henüz o hareketler gelmez. Bakın burada da çok net bir on dokuz hareketi var. on dokuz otuz. Burayı kırarsa o zaman artık diyebiliriz ki yirmi iki hareketi başlar. Henüz zayıf. on yedinin üzerinde kalmaya çalışıyor. Kalmalı. Kalamazsa tekrardan on altıyı görür. on altı bir daha kırılmamalı zaten. Oraya dikkat. Ee, Korsa evet güzel. Yani seksen beş lira civarında şimdi tutunmaya çalışıyor. Ee, tutunamazsa yetmiş sekiz liraya tekrar geri gelir. Onu söyleyeyim. Ee, ama burada seksen beşin üzerine atabilirse de o zaman e, doksan bire doğru hareket yapacaktır. E, doksan birden sonra zaten tekrar bir trend oluşmuş olur. E, kağıt doksan yediye doğru gider. Dolar bazlı endeks bakalım. Dolar bazlı endekste de iki yüz elli yediyi gördük bugün. E, oradan döndük. Şu hareketi yapar gibi bir şey yapıyoruz. Bakalım olacak mı? Ee, şu anda dolar bazlı da iki yüz yetmiş üç geçilmeden herhangi bir yere yani bir hareketimiz olmayacak, onu söyleyeyim. Sonrasında diğer önemli yer iki yüz seksen dört, iki yüz seksen dört dolar ve oradan da iki yüz doksan beş dolar artık şu tepe. Pardon, özür diliyorum. Nerede iki yüz doksan beş? Çizgi aşağı kaymış bak, güncellemiş kendini. Göremedik. iki yüz doksan beş dolar. Ondan sonra zaten hedef tekrar üç yüz on dolarlar olur. Ama burada şu anda e, zayıf fakat gerçekten de tepki bölgesinde miyiz? Bakın çok net tepki bölgesindeyiz. Nokta atış görüyor musunuz?
Yani dolar bazlı sıfır on iki bakın hareket ve tam burada gerçekten tutuyor şu anda. E, salmaması lazım buradan. Salarsa çünkü aşağısı boş. iki yüz elli iki dolara doğru gelebiliriz. Hemen gelmesi tabii iki yüz elli yedi yine var burada. Duramazsak iki yüz elli iki dolara geliriz. E, bakalım göreceğiz. Umarım e, buradan tepki verebiliriz artık. Evet, varsa son bir iki tane şeyden bakalım. Froto. Hatırladım Froto'yu. Ama Froto'ya bakalım çabuk. Hemen ona bakıyorum. Zoren'e bakıyorum. Bir tane daha bakıp bitiriyorum. Baktık. Kaleler, Mobtele. Hepsine baktım. Kayse. Kayse bakmamışız. Kayse'ye de bakıp bak herkesinkine baktım bugün. Kimse diyemez ki benimkine bakmadım. Haberiniz olsun. Bundan sonra karışmam yazanlara. Evet. Ee, sekiz yüzün üzerinde güçlüyüz. Bakın sekiz yüz on beşin üzerinde al verecek. sekiz yüz kırk beş, sekiz yüz yetmiş beş. Ondan sonra sekiz yüz doksandan sonra tamamen yukarı yönlü bir trend olacak. bin liraya gider. Ama burada bir tepki veriyor. Gerçekten tepki veriyor. yedi yüz seksen kırılmamalı. Çünkü yedi yüz seksenin kırılması kağıdı bu sefer yedi yüz elli liraya doğru götürür. Ona dikkat. yedi yüzün sekiz yüzün üzerine atarsa tekrar toparlayacak. Zorlu Enerji çok güzel hareketler yaptı. Bakın beş liradan yedi buçuğa gitti. Kağıt e, üç günde yaptı değil mi? Bir haftada mı yaptı? Bir haftada falan yaptı. E, beş günde. beş günde yüzde elli yaptı ve geri geldi. E, dört yetmiş yedi. Yani beşin altı sıkıntılı. Onu söyleyeyim. beş kırk dörtü geçmesi lazım. Çok net. beş kırk dörtü geçtikten sonra tekrar altı hareketi olabilir. Ama burada beş kırılırsa arkadaşlar tekrardan dört yetmiş sekizi görürüz. dört yetmiş sekiz kırılmamalı. Kırılırsa o zaman da ne oluyor? dört otuza doğru bir düşüş oluyor. Şu an uzun vade düşünenler için tekrar bakın alım yerlerine geldi. Ee, Kayse evet bayağı bir düştü. Bakın otuz dörtlere kadar düştü bugün. Ee, güzel tepki veriyor şu an otuz dört buçuk civarında. Ee, otuz altı buçuk geçilirse bence otuz sekiz buçuğa doğru bakın şuraya doğru bir hareket olacak. Şurası kritik, bakın burası zaten kırılmış belli. otuz sekiz buçuk kırılırsa o zaman kırk iki hareketini görürüz. Ee, uzun vade düşünüyorsanız bakın ne güzel alım yerleri buralar. Umarım e, o şeyler gerçekleşir.
Evet arkadaşlar, yorulduk bugün için. Ee, iki buçuk saat şey yaptık. Yayın yaptık. Şey eğitim yaptık. Şimdi burada da bir yarım saat yayın yaptık. A K G R T'ye bakmadık mı? Bakmıştık ama e, son olarak hadi ona da bakalım. Onu ya biz şeyde baktık galiba, eğitimde. Evet, A K G R T e, güzel. Yani altının üzerinde güzel. altı kırılırsa beş buçuğa doğru gidebilir. Ona dikkat. altı sekseni kırarsa tekrar yedinin üzerinde trende girecektir diyelim. Evet arkadaşlar. E, eğitim grubuna katılmak isteyenler de tekrardan şeyi yazabilir arkadaşlar. Gökçe Hanım'a yazabilir. E, eğitim grubu bu ay açma niyetinde değiliz ama şu an talepler geliyor. Eğitim için Gökçe Hanım'a WhatsApp'tan yazmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Eğer kişi olursa açacağız ama çok açma niyetimiz yok ama talep geliyor. Bakın bu taleplere göre önümüzdeki hafta belirleyeceğiz onu. Ondan sonrasına bakacağız. Evet, Carrefour'a son olarak bakıyorum. Ee, Carrefour'a evet geçti olsa şu hareketi değil mi? Öteledi. Bakın burada yaptı. Bak, bu hareketi öteledi. Bak burada yaptı. Görüyor musunuz? Burada yaptı. Buraya daha gidemedi de. Ee, evet biraz geç yaptı hareketi. Ee, şunu söyleyebilirim. Yüzüstü Carrefour çok olumlu. Bir sıkıntısı yok. Bana kalırsa doksana kadar hiçbir sıkıntısı yok. Ee, ama yüz on beş bir daha kırılırsa o zaman artık yüz otuz beşleri yüz ellileri konuşabiliriz. Çünkü çok sert bir kalkış hareketi yaptı burada kağıt. Kağıt e, kırk liradan kalktı ve yüz yirmi beş liraya gitti. E, ve sert de gitti. Baktığınızda düzeltmeleri e, şey yapıyorum. E, maşallah diyelim. yüzün altı olumsuzuz ama hala iyi yani kağıt bayağı iyi. Peki değerli arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler diliyorum. Yarın için bol kazançlar. Ee, dikkat edin kendinize. Umarım güzel bir şey olur. Ebebek, Indes, merhaba, onları bilmiyorum. Onları başka zaman bakalım, olur mu? Bayağı yoruldum ben bugün. Ee, neye bakıyordum başka ben? Evet. Ha, iyiymiş. Peki, teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Çok sağ olun.